Eğlence şimdi başlıyor. İşte Bali geliyor. Şarkı söyle oyna, ellerin yukarıda. Dansı çok seversin, haydi zıpla. Atla kollarına, koş kucaklarına. Şimdi bir öpücük ver annene. Şarkı söyle oyna, ellerin yukarıda. Dansı çok seversin, haydi zıpla. Arkadaşlarınla hep beraber oyna. Dans edip coşunca her şey yolunda.
Aa, çok acıyor. Aa, evet, bu harika Lea.
Çok iyi gidiyorsun prenses. Böyle devam et.
Yakında benim gibi yürümeye başlayacaksın. Bak anne, Tito ve Tamara orada. Yanlarına gidebilir miyim lütfen?
Elbette.
Yaşasın! Hey Tamara! Tito! Aa! Ah, anne!
Aa, merhaba Rita.
Anne!
Oo, merhaba tatlım.
Aa!
Aa, Bali.
Aa!
İyi misin Bali?
Aa, tatlım, iyi misin?
Aa, anne!
Zavallı küçüğüm. Hmm. Hepsi geçecek tatlım.
Aa, anne, bacağım çok acıyor.
Aa, öyle mi?
Ah, ah,
Bir bakalım.
ah.
Olamaz. Çok kötü görünüyor. Aa, zavallı oğlum.
Bali bum bum.
Rita, Bali'nin bacağı kötü görünüyor. Onu Doktor Tio'ya götürmeliyim.
Merak etme canım, ben Leia ile ilgilenirim.
Bir an önce iyileş Bali.
Pekala, bir bakalım Bali. Ayak parmaklarını oynatabiliyor musun?
Aa, ah.
Güzel. Peki o halde sana az sonra muhteşem bir fotoğraf makinesi göstereceğim.
Öyle mi?
Evet, bacağının fotoğrafını çekeceğim. Ama fotoğrafta bacağın görünmeyecek. Çünkü sadece bacak kemiklerini göreceğiz.
Acıyacak mı?
Söyle bakalım, annen ya da baban fotoğrafını çekince acıyor mu delikanlı?
Aa, hayır.
<laughs> İşte bu da aynı şey. Dediğim gibi hiç korkma. Fotoğrafı çektirmeye hazır mısın Bali?
Evet, hazırım.
Hmm.
Pekala, işte bitti.
Bitti mi? Hiç acımadı ki.
Acımayacak demedim mi sana Bali?
Harika. <laughs>
<laughs>
Aa, acıyor.
Hmm. Bali, bacağın kırılmış. Ama sana iyi haber. Düşündüğüm kadar kötü durumda değil. İşte şu iki kemiği görüyor musun? Buna yakından bak. Şuradaki küçük çatlağı görebiliyor musun?
Hı hı.
Bu çatlak, bu kemiğin kırıldığı anlamına geliyor.
İnanamıyorum. Gerçekten çok acımış olmalı.
Doktor Tio, bacağımı mı açacaksınız? Sonra da kemiklerimi mi yapıştıracaksınız?
Ne yazık ki hiç yapıştırıcım kalmamış. En iyisi bacağını alçıya alalım. Bu sayede bacağını hareket ettiremeyeceksin. Hareket etmeyince de kemiğin kendi kendine iyileşebilecek.
Peki bacağım eskisi gibi olacak mı doktor?
Evet, eskisi kadar iyi olacak. Koşabilecek, zıplayabileceksin. Ama bu kez nereye gittiğine dikkat etmelisin. Pekala Bali. Önce bacağına bu bandajı geçireceğim.
Hiç korkma tatlım. Ben hep yanındayım. Hmm.
Güzel, neredeyse bitmek üzere. Tek yapmam gereken alçıyı bandajın etrafına sürmek. Ve işte bitti. Ne harika değil mi? Bacağın artık bir heykel gibi.
Harika. Teşekkür ederim. <laughs>
Aferin. Bu kadar cesur olduğun için bir şekeri hak ettin. Tamam mı?
Evet, lütfen Doktor Tio. Oh.
Aa.
Bali,
Hmm. Hmm. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Doktor Tio. Alçının tam olarak ne kadar kalması gerekiyor?
yaklaşık beş hafta.
Beş koca hafta mı? Peki bu süre içinde okula gidebilecek mi?
Aa evet. İlk birkaç gün evde kalıp dinlenmesi yeterli olur. Sonra okula gidebilir. Ama... Bali, karate yapıyor musun?
Ah, hayır.
Bu çok iyi. O zaman okula gidebilir. Ama bu durumda elbette yüzmeye gidemeyeceksin.
Aa, yüzme yok mu anne?
Bunu dert etme tatlım. Zaman hemen geçer. Her şey yolunda mı?
Çok sıkıldım anne. Parka gidip oynayamaz mıyım acaba?
Bir süre daha olmaz tatlım. Doktor bacağını dinlendirmen gerektiğini söyledi.
En azından pencereden parka bakabilir miyim? Tito ve Tamara parkta olabilirler çünkü.
Elbette Bali. Şimdi boynuma sarıl bakalım.
Aa, ikisi de çok şanslı. Keşke ben de onlarla birlikte oynayabilseydim. Doktor Tio alçının ne zaman çıkarılacağını söylemişti anne.
Biraz bekle Bali. Takvime birlikte bakabiliriz. Pekala. İşte bugünün tarihi. Dinle. Bu resme geldiğimiz zaman alçın çıkmış olacak.
Kaç kez yatıp kalkmamız gerekecek yani?
Tam otuz beş kez.
Aa, bu çok fazla. Ben hemen çıkmasını istiyorum.
Tebrik ederim. Benim adım Fabien. Sen kimsin peki?
Benim adım Bali. Bu da Kiko.
Bir kaza geçirdim. Bu alçılarla paten yapabilmem imkansız.
Peki ne kazası geçirdin?
Benim hatamdı. Buzda bir resim çizmeye çalışırken bacaklarım birbirine dolandı.
Ne demek istediğini pek anlamadım açıkçası.
Şöyle anlatayım. Buzda resimler çizen bir buz patencisiyim.
Buzda resim çizmek mi? Pastel boyalar kullanarak mı çiziyorsun?
Mm-mm. Buz patenlerini kullanıyorum. Buzun üzerinde dans edip dolaşıyorum. Sonra da bıraktığım izlere bakıyorum. Eğer güzel görünüyorlarsa mutlu oluyorum. Ama eğer kötü olmuşlarsa şey...
En baştan başlıyorsun.
Kesinlikle öyle. Düştüğüm sırada çizmeye çalıştığım resimde...
Aa, güneş!
Bu doğru. Güneşin etrafını nasıl aydınlattığını çizmeye çalışıyordum ki bacaklarım birbirine dolandı ve düştüm.
Demek düştün. Bütün kemiklerin mi kırıldı peki?
Hı hı. Evet. Biliyor musun, çok uzun zaman oldu.
Çok üzüldüm ama sen pek üzgün görünmüyorsun.
Elbette değilim. İyileşmeyi beklerken neden üzgün olayım ki?
Peki ne kadar beklemen gerekiyor?
Çalar saatim çalmaya başlayana kadar.
Peki nasıl oluyor da sıkılmıyorsun?
Hayal gücünü kullanırsan asla sıkılmazsın. Mesela iyileştiğim zaman buzun üzerine kocaman bir kuş resmi çizeceğimi hayal ediyorum. Anladın mı? İşte yaşasın! İyileşme zamanım gelmiş.
Tren bekle, uçak bekle, bazen anneni bile bekle. Sarılmak için, öpücük için harekete geç, bekleme. Yumruklarını sıkarsın, ayağını yere vurursun. Küsersin, kızarsın ama sakin olmalısın. Rahatla, yavaşla, kendine zaman tanı biraz. Kaçırma geçen zamanı, acelenle tadını çıkar.
Büyümeyi bekle, uzamayı bekle, aya çıkmayı bekle. Onun için bekle, bunun için bekle, herkes beklemede. Oyalar seni beklerken, bir kitap, bir oyuncak, etrafı izlerken vakit geçer çabucak. Rahatla, yavaşla, kendine zaman tanı biraz. Kaçırma geçen zamanı, acelenle tadını çıkar.
Önemli değil, artık o kadar da üzgün değilim. Biraz kağıt ve kalem verebilir misin anne?
Elbette.
Resim yapmaca oyunu oynayacağım. Teşekkür ederim anne. Şekilleri gözlerim kapalı çizmeye çalışacağım. Böylece çok komik resimler çıkacak ortaya. Hoşuna gitti mi Lea? <laughs>
Aa, kim gelmiş olabilir acaba?
Biz geldik.
Aa, içeri girin.
Bali. Merhaba. Sen iyi misin Bali?
Evet iyiyim. Baksanıza. Alçı yaptılar. Bacağım içinde hareket etmiyor. Böylece iyileşecek. Hey, resim yapmaca oynamak ister misiniz?
Evet, olur. Elbette.
Önce gözlerinizi kapatın. Sonra resmi çizin. Ardından gözünüzü açıp çizdiğiniz komik şekillere bakın. <laughs>
<laughs> Çok eğlenceli bir oyun. Evet. Tamam, böyle iyi oldu. Hmm, bir de bunu.
Lea. Oh, herkes alçıma resim yapabilir. Rengarenk olur. Olabilir mi anne?
Aa, Bali. Bence bu harika bir fikir.
<laughs>
Peki ya ben? Ben de çizmek istiyorum.
Evet, elbette anne. Bu gerçekten çok eğlenceli. Babam da buraya resim yapabilir. Hey Lea, kolumda alçı yok ki.
Bunny bop wow. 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 Bunny bop wow.